Herkese merhabalar. Çeşitli parfümlerin yapılabilmesi için kullanılan farklı esans miktarları tabloda verilmiş. Hangi esans diğerlerine göre daha az miktarda kullanılmıştır diye soruyor. Burada hemen bunları e, virgül kaydırarak e, ya çarpım durumunda olan sayıyı ya da üstleri eşitleyerek karşılaştırma yapabiliriz. Ben burada üstleri eşitlemeyi tercih ediyorum. Hemen şunu bir virgül sağa kaydırarak e, virgül sağa kaydığında üs azalır. Dolayısıyla bu otuz iki virgül bir çarpı on üzeri eksi iki olur. E, bu zaten yedi virgül beş, virgül sağa kaydırdığımızda yetmiş beş olur. yetmiş beş virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi iki olur. Burada zaten bu kısımlar aynı olduğu için karşılaştırmaya gerek yok. Sayılardan çarpım durumunda olan sayı en küçük olan en az kullanılmıştır diyebiliriz.